Kıymetli arkadaşlar, sözün üstadları burada. Ben yalnızca iki şey söyleyeceğim Bursa teşkilatları adına. Sayın başkanlarım, emin olun tek kale maçı bozduk. Bundan sonra da bozmaya devam edeceğiz. Bursalılar adına, kentimiz adına, geleceğimiz adına hesap sormaya bütün teşkilatlarımızla hep birlikte devam edeceğiz. Ayakkabılarımızı eskitmeye devam edeceğiz. Koşturmaya devam edeceğiz. Milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Çok değerli İzmir Milletvekilimiz ve Grup Başkan Vekilimiz Müsavat Dervişoğlu Başkanımızı kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Sabah Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'deydik. Sonra da Bursa'ya geldik. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin huzuruna çıktık. 6 tane padişahı, 20 tane şehzadeyi topraklarında bağrına basmış Bursa'da olmaktan bugün büyük bir şeref duyduğumu bilmenizi istiyorum. Cumhuriyet sıradan bir çalışmanın ve çabanın üzerine inşa edilmedi. İçinde emek var, ter var, mücadele var. O mücadeleyi var eden mücadele cehdi var ve büyük bir strateji var. Kendi kendine kurulmadı. 3000 yıllık bir devlet geleneğinin üzerine bina edildi ve bugün de 98. yılını kutluyoruz. Böylesine bir tarihi günde siyaset yapmıyorum ama sürekli irade, irade, irade diyorum. Cumhuriyeti kuran iradeyle Selçuklu'yu kuran irade, Osmanlı'yı kuran irade, yaşatan irade ve onların bakiyeleri üzerine yeni devletler inşa eden irade esas itibariyle aynı iradedir. Türk milletinin iradesi ve Türk milletinin devlet aklıdır asıl olan. Onun için bu meydanlardayız. Onun için bu mücadeleyi birlikte sürdürme kararlılığındayız.